Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapacağız?
Minecraft oynayacağız.
Evet, gökyüzü adalarından kaçış oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi buraya iki tane fırın yaptım ben pişmesi için elmasların.
Bugün sizlerle ben şu diğer adaya gideceğiz. Hemen göstereyim.
Hangisi? Şu karpuzlu adaya gidelim bugün.
Evet, çok çok uzak ama neyse gideriz. Boşver.
Ve ne yapacağız? Ev yapacağız arkadaşlar. Hemen bir ev yapmaya da başlayalım.
Yarın ev yapalım. Sonraki bölümde yani.
Hayır hayır, şimdi.
Hayır ya.
Bu bölümde ev yapacağım. Evet.
Ev yapıp o şey adaya gideceğiz.
Bunları çevirebiliyor muyuz? Bir dakika.
Aklıma komik bir şey geldi. Ne bil? Ne olduğunu bil.
Evet, hemen bir setimizi yapalım bence.
<laughs> Neyse. Bizde şaka bayağı oldu ha.
Daha pişiyorlar. Yok, 9 tane varmış. Evet, çok kötü duruyor. Hiç normal Minecraft'a benzemiyor. Yani normal Minecraft'taki. Bir kazma yapacağız şimdi. Çubuk yok.
Evet.
Şunu da şuraya alalım. Hemen buraya.
Bir tane kizmi yapalım. Kizmi.
Evet, bir tane kizmi yapıyoruz hemen.
10 tane kaldı. Bekle, ben gereken şeyleri yapayım mı? Bekle, ben yapayım. Ver. Sonuçta ben oynuyorum. Bir tane pin ürün. Pin.
Bu ne?
Şey yarım blok yapabiliyoruz aşağıda.
Ne?
Yarım blok yapabiliyoruz.
Sen bunu bize niye söylemedin?
Yarım blok yapalım o zaman. Doğru ya. Neden ben böyle bir şey? Kask.
Çok tipsizler ya.
Aa, tam yetti lan.
Ne?
Set yapmaya tam yetti.
Oha, çok iyi. Keşke artsaydı ama. Bunları da giyinelim.
Öyle giyinmiyor onlar. Siz normal Minecraft'ta sadece.
Heh, öyle. Ay, buradaymış. <laughs>
<laughs> Adımı basıyorsun. Kadın aslında. Ve sonunda elmas setimizi yaptık. Dündürü... Eline niye tutuyor? Dündürü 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 dündürü. Ne yapıyorsun ya?
Ya yanımıza bir tane domuzcuk gelmiş. Bir dakika.
Domuz mu?
Teki kazmamız var. Şimdi.
Ev yapmaya başlayacağız. Ama öncelikle bir bakalım demirler pişmiş mi? Pişmiş mi?
Şurada. Bir demir kılıç yap.
Bir tane kömüre.
Demir kılıç yapalım bari.
Yok, baltamız var.
Aa, doğru. Tamam.
Şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Şimdi evimi neyden yapacağım?
Nasıl yapalım?
Bir bakalım önce ağaçlar büyüdü mü?
Ağaçtan yapalım.
Aa, papağan gelmiş.
Aa! Onu gidip.
Git ona. Dikkatli ama yürü. Artık setimiz var.
Aynen. Baksana set yerimiz dolmuş.
Bunu şeyle evleştiriyorduk.
Buğday. Buğday tohumu. Uç lan.
Sandık.
Aa, ona bakmıştık lan. Ne dedirdin bana.
Aa, buranın altını kazmadık.
Doğru.
Ama neyse, kazmaya gerek kalmadı. Bugün buraya gidiyoruz. Evet.
Ya tabii buradan başlayarak gidelim.
Zaten orada ev var ya.
Oraya gelmiştik zaten biz.
Hı hı.
Şey, öldüğümüzde burada doğuyoruz.
Orada ev var ya. Biz orada evimizi yapalım.
Doğru ya. Hatta bugün karpuzu yere gidelim o zaman evimiz hazırken. Değil mi?
Evimizin içini falan da yapacağız ama daha.
Yani evimizin içi ev çok küçük ya. Neyse öyle kalsın.
Hayır ya, biz kendimize ev yapalım. Evet. Karar verdim. Kendimize ev yapalım.
<laughs> Burada şey neydi? Bu böyle hemen çıkması neydi? Bunun adı?
Otomatik
Hayır lan, otomatik zıplama değil o. Neydi lan? Burası değildi bizim toplama yerimiz. Şurasıydı.
oluştum bir arada. Evet.
Tamam.
Çok yavaş oluşuyor.
Ya of, lav da yandı. Hadi be olur. Odundan yapacağız değil mi?
Hı hı. Şimdi
O zaman niye bu kadar uğraşıyoruz?
bakalım.
Bizim odunumuz var zaten 18 tane şöyle 10 pardon.
Şimdi bunları çevirelim. Bu arada şey yapabiliyoruz, sandalye falan.
Evet öyle yapabiliyoruz.
Koltuk falan yapabiliyoruz ama daha nasıl yapılıyor biz bakacağız.
Ben sandalyenin nasıl yapıldığını biliyorum.
Ben de biliyorum. Şimdi şöyle bas. Yap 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 yap.
Tamam.
Şuraya gir bir. Bak koltuk nasıl yapılıyor. Yün mü gerekiyor? Çünkü bizde koyun var.
Aa, bak şurada. Şurada.
Aa bak buldum. Ha, ben de onu diyordum. Bir dakika, o büyük. Şimdi iki tane yün. Bir tane de yok, kırmızı gerekmiyor herhalde.
Kırmızı için.
Şimdi
Uyuyalım bir. Ulan.
yatağımı ben kırmıştım ya ev yapacağız diye.
Şimdi cobblestone toplamamıza gerek yok.
Bu odaya yetmez. Cobblestone ne lan?
Cobblestone taş değil mi?
He doğru.
Düşüyorsun ama öyle yapma. Ver evi ben yapayım.
Hayır lan. Neyse yapıyormuş. Bu ne? Diye ses çıkardım yanlışlıkla. Evimizin hangi alanı yapalım? Burası olmaz tabii biliyorsun.
Şurası. Ama burada da lav var.
Burada olmaz.
Bu taş makinesini taşıyalım.
Evet.
Şu sandıklı yere gideceğiz birazdan, haberiniz olsun.
Burada da gidelim. Bununla değil.
11 tane taşla. Bu ne bu ne?
Bu yani şan değiştiriyor.
Oha çok iyi bu.
Kız mı olmak istiyorsun erkek mi?
Erkek seçelim bir bakalım.
Erkeklerden hangisileri var?
Aa, kızlar daha güzelmiş. Şu olsun ya. Tamam bakalım.
Olduk. Aynen çok güzel oldu. Yeşil kıyafetli. Şuradan bakalım. Aa, buradan da öyle gözüküyor. Çıkaralım o zaman. Boş ver çıkarmayalım. Şunu nasıl çekiyoruz? Şuradan. Lan. Tamam. Bugün şu sandıklı yere gideceğim. Şimdi.
Önce cobblestone toplayacağız tabii ki de.
Evet.
Böyle bir stack falan toplayalım biz. Bak düşüyordum. Biz bir stack toplayalım gelelim ya.
Aynen. Açıyorum. Açıyorum ve açtım. Bu ne oğlum? Aslan bu lan.
Evet o slime bu. Aa 39 tane demir. O iyi ama.
Elmas kürek. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama zümrüt alalım. Vallahi alalım. Bu ne oğlum?
Tavuk. Elmas küreği almadı.
Doğru ya. Tavuğu niye aldık aslında bilmiyorum ama bütün sandığı aldık işte. Bu arada biz dizdik. <gasps> Uç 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 uç. Elmas set.
Aa, nerede doğduk bir de Allah'ım. Ne lan?
Eşyalar buradaydı. Eşyalar nerede?
Biz... Aa bak burada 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 burada. Yürü. Şurada. Nereye gidiyorsun? Sulu alanda bir yerde. Heh.
Defol git.
Hemen game alalım.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yaptın?
Asıl sen ne yaptın?
Ben oradan girdim. Sen direkt basıyorsun ya. Neyse. Biraz bekleyelim.
Ne?
Evet arkadaşlar, oyun bizi attı.
<laughs> Oyun bizi sevmedi.
Evet, ne yapıyorduk en son?
Şuradan eşyalarımızı arıyorduk.
Nereye gidiyorsun ya?
Nerede? Nerede? Al, al, al.
Bak buluyorum bak. Cidden mi ya? Suya balık gelmiş ve çıkıyorlar, ölüyorlar mal.
Nasıl orada doğduk lan?
Yatağı kırmasaydım keşke. Ve şu gül eşyamızdan bir şey sen. Ya bir dur, dur, dur. Yani burası bizim düştüğümüz yer. Adamız tam olarak şurada. Biz uç bir uç. Bir dur. Eşyamız yok olacak ya.
Oldu bile. <gasps> Bulduk.
Oh be.
Bu kadar mı? Elmas. Dur bekle, dur dur.
Bir dakika, üstümüze bakacağım.
Şuralarda bir yerlerde. Niye bastın? Bak şuralarda bir.
Ya bir dur.
Ben biliyorum nerede, dur. Buradan değil. Nereden? Şu.
Ne yapıyorsun?
Ya burada bir yerlerdeydi. Ne oğlum, yedim yanlış. Ne geliyor oğlum? Hop.
Savaş baltamız yanımda mıydı?
Evet. Neyse yamuk alalım.
Evet, savaş baltayı falan filan. Şöyle çevir. Bir dakika. İnşallah sizde ters çevrilmiyordur.
Şöyle. Ne vardı? Şu elmas setimizi alalım bir. Sonra savaş baltasını alalım.
Aa, bu saat mi lan? Bu ne? Ben yanlışlıkla koydum. Pusula bu galiba. Aynen pusula. Savaş baltasını alalım. Slime bloğu. Bundan, bundan, bundan. Sonra bizde ne vardı sonra? Şunları atalım bu arada. Şu. Bunları giyinelim. Tamam. Başka. Elmas kazma. Ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor oğlum? Özürlü. Kafasına eğerek geliyor. Saldırmaya mı geliyor bu? Sen saldırmaya mı geliyorsun? Defol git lan inek. İnek aslında daha doğrusu. Neredeydi? Başka neyimiz vardı? Lav kovası vardı. Ete gerek yok zaten. Et vardı ama almayacağım. Çünkü gereksiz. Başka neler vardı ki? Daha çok şey vardı lan. Bu kadar az bir şey yoktu. İnternet bir ton şey doluydu. Ha, bana mı saldırmaya çalışıyorsun? Gel. Aynen. İnekler saldırıyormuş lan bu oyunda. Modlu ya o yüzden. Adı nerede lan? Heh, burada. O havada ne yapıyor lan? Bu hala burada mı? Bütün eşyalarımızı aldık galiba. Aa, zaten Gemut'tan çıkmamışız. Bu 2'de çıkmamışız. Karpuzlu yere gideceğim. Şimdi de karpuzlu yere gidiyorum. Şuradan karpuzlu yere gideceğim. Şuradan şuraya gideceğim. Sonra da karpuzlu yere gideceğim. Hatta ben blok alayım. Bloğum vardı bu arada.
Ay bu ne? Ne oldu az önce? Dur bir şey oldu. Yanlışlıkla attım lan. Topla topla topla. 32 tane. Ay. Ay yine attım ya. Kaç tane oldu? 40. 64. Şunları at. Tamam arkadaşlar. Şimdi karpuzlu yer çok merak ettim. Sadece orayı yemek için mi koydu çok merak ettim. Hemen Game Mode'dan çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bekleyin şöyle. Ay dur. Game Mode'dan da çıktım. Niye koyamadım ya? Biraz zor olacak galiba. Koyamıyorum ki bunu. Bak koyamıyorum. Geldik sayılır. Lan tavşan ve ayı var. Ayı mı lan bu? Hiç benzetememişler. Ayı da olmayabilir aslında. Şimdi atlayacağız, canımız gitmeyecek çünkü bakın gördünüz mü? Çünkü elmas setimiz var. Oğlum, tamam. Düş şu. <laughs> Şuradan sandalyemizi alalım bir. Çaldım. Ve hırsız Ali.
Ben çalgın yaptım. Ben hırsızım. Lan kapıyı yüzüme kapattım. Ha yakınmış zaten lan. O kadar blok topladım neden bilmiyorum ama. Ben yine envanterimi açtım yanlışlıkla. Çıkarız diye bir şey koymuş bize. Tamam. Bu kadar bir yer kalmış. <gasps> Şimdi neden koydun? Bu karpuz kırdı üstteki düşüyor lan. Şimdi anladım neden karpuz. <gasps> Şakasın galiba. Al al al, al şunların hepsini kömür. Bu ne oğlum? Kısa Steve yumurtası mı bu? Ana bu Alex'in yumurtası. Biz evimize bir gidelim. Şu evimize ilk adımıza. Tavşan da varmış ya burada. Bu canım benim. Tatlıymış. Bu balkıç mı? Balkıç mı? Aynen bu balçık. Lan ne ara koydum lan? Çok hızlı koydum. Şuraya atlayacağım. Ah be. Atladım. Ne haber lan? Slime değil mi? Oğlum defol git lan. Düş aşağı. Ay düşmedin öldü be. Evet arkadaşlar. Bu ne yumurtası hala çok merak ediyorum. <gasps> Nerede doğduk bir de? Bu ne lan? Kurt. Köpek de olabilir bu. Uf, burası çok kurt. Nerede bizim eşyalarımız?
Yine mi G mod'tan almamız gerekiyor? İlla G mod'tan mı alacağız? İlla bizi G mod'tan aldırıyorlar ya. İlla G mod'tan olacağız yani ya. Allah aşkına. Gir G moda. <gasps> Bizim 10 tane elmasımız vardı lan. Neyse alırız zaten. Ben niye bu kadar... Aa. İlk başta şunu alacağım. Bizim şeyimiz vardı. Ne gerekiyordu bize? Bizde savaş baltası vardı. Şöyle. Alalım şuradan. Arkadaşlar. Sonra ne vardı? Ne vardı oğlum? Unuttum arkadaşlar ne vardı. Sonra ne vardı ya? Taş. Doğru, ben niye hatırlamadım? 10 tane vardı. 10 tane demir. Altın. 10 tane de demir. Bir de 10 tane zümrüt. Bu 13 falan oldu ya. Çek şunu. 10 tane oldu. 10 tane de zümrüt vardı. Neyse bu 12 olsun. Bu kadar mı vardı? Galiba öyleydi.
Yine unutuyorduk. Burada Ruby set de varmış. Normalde yoktu. Ama Minecraft'ta olmuyordu yani. Zümrüt şey aldım yanlışlıkla. Zümrüt ayakkabı aldım. Yanlışlıkla bunu sil. Normal elmas ayakkabı alalım. Bir tane aldık. Elmas kask. Tamam. Şimdi bunları giyinelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkalım. Şurada. Gemot'tan çıkıyoruz. Yorum yazarsanız da abone olursanız da o güzel yorumunuza kalp atacağım. Bunu deneyelim. Neymiş bu? Tızır. Ticaretçi. 700 metre veriyor. Hemen Sara ablamı çağırmam gerekiyor. Çağırdım ve gösterdim. Şimdi koyacağım şunu. Almışım. Evet arkadaşlar, elimizde Ruby tutuyorum. İyi ki de gelmişsin lan. Vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. Bastığımızda ona şey yapıyor, ticaret veriyor. Şimdi en güzel şey yapıyoruz. Savaş baltasından daha güçlü. Zaten hemen anlamışsınızdır. Odun şuradan sandıktan alalım. Tamam.
Ay, dur şunu al. Bunu oğlum bırak. Ha, tamam. Şimdi en iyi onda yazıyorum bir kılıç. Dındırı dındırı. Artık savaş kılıcı bize göre bebeşebe. Ama neyse, bu kırılırsa bunu alırız. O yüzden zenginiz bildiğin. Arkadaşlar şu an son en güçlü güçteyiz. Ama bir sürü zümrüdümüz de gitti zaten. Ama bu ticaretçi kalsın. Abi bu ticaretçiymiş ya. Bir de iki tane altına şundan veriyor. Bu ne oğlum? İksir mi bu? Aldık bir tane. Al şunu. Tamamdır. Ne bu? Güç mü veriyor? Ne oldu? Zıplama mı verdi? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.